Dostlarım, Survivor iki bin yirmi altı daha ilk bölümünden itibaren izleyiciyi ekran başına kilitlemeyi başardı. Sezonun bu kadar güçlü başlamasında elbette eski yarışmacıların yeniden adaya dönmesi büyük rol oynadı. Yıllar sonra tekrar aynı parkurlara, aynı kumlara ayak basan, ter döken bu isimler sadece rekabeti değil, geçmişin yarım kalmış hikayelerini de beraberinde getirdi. Ancak tüm bu heyecanın arasında bir konu var ki şimdiden sezonun en çok konuşulacak meselesi olmaya aday. Eren ve Deniz. İzleyicinin gözünden kaçmayan bakışlar, kelimelere dökülmeyen cümleler, adada tesadüf olmayacak kadar yaşanan olaylar sanki aralarında söylenmemiş bir hikaye, yarım kalmış bir duygu var gibi. Acun Ilıcalı'nın konseyde adeta bir dedektif titizliğiyle geçmişe dair fotoğrafları ortaya koyması ise kafalardaki soru işaretlerini iyice arttırdı. Aynı etkinliklerde yan yana gelmişler, defalarca aynı karede yer almışlar, belki de fark edilmeyen aynı duyguların etrafında defalarca dolanmışlar. Bu noktada insan ister istemez şöyle şunu düşünüyor. Acaba bu sadece bir tesadüf mü yoksa zamana yenik düşememiş bir bağ mı? Survivor sadece bir yarışma değil, açlıkla, yorgunlukla ve yalnızlıkla sınanan ruhların gerçek duygularını saklayamadığı bir arena. Böyle bir ortamda kalbin sessiz kalması neredeyse imkansız. Aşk bazen en beklenmedik yerinde, en zor şartlarda kendini belli eder dostlarım. Eren'in denize bakarken gözlerinde beliren o kısa ama derin anlar, Deniz'in konuşurken sesinin hafifçe değişmesi, bunlar izleyicinin hayal gücü mü yoksa gerçekten kalpten kalbe giden görünmez bir yolun işaretleri mi? Kim bilir, belki de geçmişte söylenmeyen kelimeler bugün adanın sessiz gecelerinde yankılanıyordur. Şurası kesin ki Survivor iki bin yirmi altı sadece parkur mücadeleleriyle değil, kalplerde kopan fırtınalarla da hafızalara kazınacak. Eren ve Deniz arasında gerçekten bir şeyler var mı? Yoksa bu sadece izleyicinin romantik beklentisi mi? Bunu şu an kimse net olarak bilemez. Ama aşk böyle bir şey ki zaten kendini hemen ele vermez. İpuçları bırakır, sabır ister. Geriye sadece beklemek kalıyor. Zaman her şeyi ortaya çıkarır dostlarım ve belki de bu sezon Survivor tarihine bir aşk hikayesi olarak geçecektir. Dostlarım, sonraki videoda görüşürüz. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.